Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Yağmurlu bir İzmir sabahından herkese günaydınlar. 45 yıllık bir dönerci, babadan oğula bakın. Hemen arkamda duruyor, böyle bir pazar yerindeyiz. Birazdan sizi onunla tanıştıracağım. Güzel bir et döner yemeye geldik. Bomba gibiyiz. İzmir'deki ilk videomuz, tüm İzmirlere buradan selam olsun. Ne diyoruz? Kahve zamanı. Videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Celal Ustam kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun cümlemize.
Güzel bir İzmir sabahından herkese günaydın diyelim. Sabah sabah Celal abinin böyle dönerini yemeye geldik.
Günaydın kardeşim.
Ben şöyle Celal abinin dönerini bir göstereyim. Abi kaç yıllık dönercisin?
Abi 45 yıllık babadan kalma.
Maşallah. Maşallah 45 yıl. Hem de babadan kalma.
Bak hem evet devam ediyoruz. Hiç bozmuyoruz. Aynı şekilde babam nasıl yapmışsa aynı şekilde devam ediyoruz.
Abi şimdi
Hakkını veriyoruz, hakkını da alıyoruz. Allah binlerce şükür.
seyyar olmak zordur. Allah sizin yardımcınız olsun. Ben şöyle bir göstereyim.
Sağ olun.
Hatta bugün de hafiften bir yağmur var. Yağmurda, çamurda, karda, kışta hizmet veriyorsunuz. İnsanların karnını doyuruyorsunuz.
Evet.
Allah size razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Sağ olun, var olun.
Abi şimdi dönerini biraz konuşalım istersen. Ne kullanırsın burada?
Abi dana eti biraz da bulabilirsek her zaman bulamayız ama kuzu boşluğu da kullanıyoruz.
Öyle mi?
He, yani o konu, akşamdan bir gün öncesinden marine yapıyoruz.
Süper.
Marine dedim, terbiye dedim yani.
Tamam.
Bu şekilde 45 senedir devam ediyor çok şükür.
Vallahi nice 45 yıllar olsun abim ya.
3 tane eve bakıyorum Allah'a binlerce şükür.
Maşallah. 3 tane ev şu tezgahtan ekmek yiyor.
Yalan yok. Allah bin bereket versin.
Bin bereketli olsun. Nazar değmesin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Maşallah diyelim. Abi şöyle göstereyim ben tezgahını. Tezgahında domateslerin var. Sumaklı soğan var.
Sumaklı soğanım var evet.
Burada da maydanozlu soğan var.
Maydanoz isteyene maydanoz atıyor. Soğanlı, sumaklı isteyene her türlü atıyor. Bizim şeyimiz yok. Müşteri ne derse onun dediği gibi yapıyor. Bu babamın dönerin 45 yıldır aynı devam ediyor. Biz hiç bozmadık. Aynı şekilde de devam ediyor.
Hiç bozmadan devam.
Aynen öyle.
Yani reçete sağlam abi.
Aynen.
<laughs>
Yani burada küçücük çocukları gelip döner yerken babamın müşterileri şimdi çocukları da kendi çocuklarını da getiriyorlar yani.
Babalar çocuklarını getiriyor.
Aynen öyle. O küçücük olan şimdi büyüdü, çocukluğunu getiriyor.
Vallahi helal olsun. <laughs> Abi demek ki sen hiç lezzeti bozmamışsın.
Yok, yok, yok.
Aynı lezzeti korumuşsun.
Yok, aynı devam.
Şöyle ben güzelce bir yağını da göstereyim. Böyle tabana doğru akıyor yağı.
Olan bu kuyruk yağıdır. Kullandığımız kuyruk yağı bak şurada özel gözüküyor.
Evet. Şöyle tepede.
Yani iç yağ, miç yağ falan kullanmıyoruz. Ağzını yapış yapış etmesin.
Evet.
Öyle doğrusu bu. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Bunu <laughs> bozmamamız lazım.
Abi kuyruk yağı lezzetlidir. Seveni de sever. Biz de severiz.
İşte burada abi, burada. Ya, kuyruk yağı kim ki diyorsa bu şeydir falan yok. En güzel yağ tereyağlı aynı olan tek şey kuyruk yağıdır.
Evet. Şimdi istersen abi yavaş yavaş dönerimizi yapmaya başlayalım.
Ben bu konuda iddia ederim. Başlayalım abi. Dürüm mü istersiniz, ne istersiniz?
Şöyle vallahi lavaşın var mı?
Sıcak lavaşım var Diyarbakır usulü.
Sıcak lavaş.
Evet.
Abi sıcak lavaş da yapalım o zaman.
Ben de bayılırım, ben de yerim.
Şöyle bir göstereyim.
Sabahtan beri herkes dürüm yiyor.
Yalnız lavaş farklı.
Etli lavaş bu.
Etli lavaş.
Şey değil yani öyle ince kemik gibi olan değil. Değil mi çocuk?
Sen seyyarsın ama böyle dükkan gibi sıcak sıcak lavaşlara sahipsin.
Az ileride dükkanımız da var. Dükkanda da devam ediyoruz. Bu babamızın yeri olduğu için burayı asla bırakmıyoruz.
Burası kaleniz abi sizin.
Yani tabii.
Burası kaleniz olmuş.
Doğru.
Şimdi döneri kesmeye başladık.
Burası Diyarbakır Kalesi.
Abi.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Amcacığım hoş geldin.
Ne haber?
Sağ ol dayıcığım.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Babanın müşterileri bunlar işte.
Sağ ol.
Evet.
Ne yapacağım? Ne yapıyorsun biraz?
Babadan el almış ustam.
İyisin.
Şimdi bize de bir döner yapacak, bakacağız tadına.
Ne yapacağız?
Abi aralara da kuyruk yağı koyuyorsun değil mi sen?
Abi tabii ki bak kuyruk yağı her arada vardır yani.
Göstereyim ben şöyle.
Evet, kuyruk yağsız bu lezzet olmaz, bu damak tadı olmaz.
İnanılmaz güzel kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Şimdi dürümü yapmaya başladık.
Teşekkür ederim. Evet, bizim dürümümüz her zaman bu şekilde çıkar. İsteyen istediği gibi söyler, ona göre de yaparız yani. Ama bizim normal dürümümüz budur.
Abi seyyarlarda yemek yemenin de ayrı bir keyfi var.
Bak kardeşim, hiç abartısız normal hakkını veriyorum. Hakkını da alıyorum.
Hakkı budur diyorsun.
Heh. Domates falan ister miyiz?
Abi domates çok sulandırmasın. Az bir şey ekleyelim.
Evet. Evet. Soğan sumaklı seversiniz.
Sumaklı soğan mutlaka olsun. Biraz da maydanoz alabiliriz.
İsteyen istediği şekilde dönerini yiyebiliyor. Maydanozsuz, soğansız nasıl istiyorsanız var.
Abi şurada çok güzel bir şey var. Ben onu gördüm. Pul biber.
Pul biber.
Biz severiz onu.
Maraş'tan geliyor bana bu.
Maraş'ın ipek pul biberi meşhurdur.
Abi dönerin tadını asla bozmuyor.
Buradan da Maraş'a selam olsun.
Damak tadını bozmuyor. Ben Maraş'ı beğeniyorum. Urfa'da var. Acı daha çok acı ama ben kullanmıyorum. Bunu beğeniyorum.
Abi ikisine de selam olsun. Bizi izleyenler varsa Maraş pul biberleriyle ünlüdür ipek pul biberi. Buradan bütün şehirlerimize selam olsun. İzmir'de neredeyiz abi?
Yeni Çamlık'tayız. Karabağlar Yeni Çamlık.
Burası pazar yolu üzerinde.
Evet.
Sen pazar esnafına da hizmet veriyorsun, doğru mu?
Karabağlar, Karabağ. Tabii tabii tabii. Bu şimdi saat 9'dan beri sipariş veriyoruz onlara.
<laughs> Birazdan burada kıyametler kopacak.
Yani zaten nefes alamıyoruz.
Biz erkenden geldik.
Şu anda konuşmamız mucize gibi bir şey yani.
<laughs> Abi eline koluna sağlık.
Baba paket mi yapayım, yiyecek misiniz burada?
Burada yiyeceğim. Burada yiyeceğim.
Tamam. Tavsiye ederim. Aynen normal bir müşteri neyse onu yaptım abi.
Müsaadenle de birkaç kelime edeceğim. Abi şimdi kaçta gelirsin, kaçta gidersin? Bir insanlara söyle.
Sabah 9'da dönerimiz var. Başlıyor.
9'da.
Akşamleyin 7'ye kadar sürüyor. Başka yok.
7'de bitiyor.
Evet.
Ona göre gelsinler.
Ya 7'de bitiyor diyorum. 3'te de bittiği oluyor yani.
Bitince gider diyelim o zaman.
Gidiyor gidiyor. Bir şey yok yani öyle efendim kalan dönermiş, şuymuş, buymuş falan yok. Yapıyor, satıyor, bitiyor, gidiyor.
Abi ellerine kollarına sağlık. Yüreğin dert görmesin.
Allah razı olsun, sağ olun.
Burada hem pazar esnafını hem de pazara gelen insanları babadan oğula doyuruyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Allah sizden razı olsun diyelim. Ben müsaadenle abi tadıma geçmek istiyorum.
Allah razı olsun. Tamam abi geç.
Hadi bakalım dostlar, canlar, artık ne diyoruz? Tadım zamanı diyoruz.
Şöyle güzel.
Pişmiş biber istiyorsan verebilirim.
Abi istemez miyiz ya? Ondan da alırız.
Yanına koyayım o zaman.
Yanına koyalım. Ben onu öyle yanında bir yancı yapayım.
Ve içine eldiven kullanmıyorum, onu da söyleyeyim sana. Bu eldiven ateş yapıştırıyor elimize kardeş. Olmaz. Yani, evet.
Ateş görünce eriyor diyorsun. Bu yüzden kullanmıyorsun.
Yani o yüzden olmuyor yani, olmuyor.
Hadi bakalım artık tadım zamanı.
Bu konuda şikayet edenler var. Şimdi biz 5 kardeşiz ayrıca.
<laughs>
3 kardeş burada beraber çalışıyoruz yani.
Maşallah. Maşallah.
Allah bilir. Bu benim kardeşim. Bu da aynı zamanda benim gibi ustadır. Ama şu anda ben varken biraz dinleniyor o.
Vallahi hepinizin eline koluna sağlık.
Erken geldiği için.
Sen yorulunca o geçecek.
Aynen öyle oluyor.
Hadi bakalım tadım zamanı. Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanı. Şimdi İzmir'de Karabağlar denilen mevkideyiz. Burası böyle pazar yolu üzerinde 45 yıllık bir dönerci. Eğer gelirseniz çok kolay bir şekilde bulursunuz. Zaten herkes bu yeri biliyor. Şimdi ben müsaadenizle tadıma geçeceğim. Tabii ustam da söyledi ama ben de söylemek istiyorum. Döner, dana, koyun ve kuyruk yağından oluşan bir döner.
Koyun değil, koyun değil, kuzu, kuzu.
<laughs> Ustam kuzu diyor.
Koyun, koyun kokar.
Özellikle kuzu diyor. Kuzunun da böyle boşluğunu kullanıyorum diyor. Şimdi müsaadenizle ilk lokmayı almak istiyorum. Bizler küçükbaş hayvan eti severiz. Adana'dan geldik. Ben şunu gördüm ki İzmir'de seviyor. Hatta İzmir kuzuyu daha çok seviyor. Az bir domates, hakkını verecek kadar da içerisine soğan ekledik. Siz de gelirseniz mutlaka onları isteyin. Şimdi ustam saat 9 gibi geliyor ama aslında döner bittiği zaman buradan giderim diyor. Fiyatı da 20 TL değil mi abi?
Evet.
Bir somun ekmek, bir sütlü ekmek olayı var. Abi onu gösterebilir misin bir?
Bu bizim Diyarbakır usulü dürüm kullanıyoruz.
Onda da alırsanız o da 20 lira. Bir gösterelim abi o ekmeği de.
İnce lavaş değil bu.
Bunda doymam diyorsanız size özel.
Bir insan, normal bir insan doyar bundan. Bak dumanı çıkıyor bedava.
Bir daha bir somunu gösterelim bir de. Bir ekmeğin daha vardı.
Evet.
Somunu gösterelim.
Göstereceğim, hemen gösteriyorum.
Somun da var.
Bu yarım ekmek.
Böyle lavaş da var.
Böyle yarım ekmek. Yumuşacık.
Böyle yarım ekmek. Bu da mı 20 lira?
Evet evet aynen. Kara fırın ekmeği kullanıyoruz.
Eğer biz somuncuyuz diyorsanız gelin siz burada somun ekmek yiyin diyorum.
Bir şey kullanmıyoruz. Tava ekmeği yok.
Şimdi bir lokma daha alacağım. Yalnız bir şey söyleyeyim. Hiç koku yok. Sıfır koku. Döner çok iyi. Ben yaprak kıyma olayına girmek istemiyorum. Çünkü döner yaprak da olur, kıyma da olur. Yaprak kıyma karışık da olur. Ama içerisinde kuyruk yağı oldu mu ama efsane oluyor.
Onu açıklayayım size isterseniz. Bu şimdi bütün butu alıyoruz biz.
Söyle abi. Evet.
Butu alıyoruz, açıyoruz.
Tamam.
Sıyırıntılarımız kıyma olarak yine takıyoruz onun içine.
Tamam.
Yani bir şey değil, sırf kıyma takıyoruz. Yok, öyle bir şey yok. Komple but aynı et.
Ama sıyırıntılar çıkıyor. Sıyırıntıları çöpe atacak halimiz yok. İçine atıyoruz. Yani sıyırıntı dediğimiz sinirlerini aldığımız kıyma haline geliyor. Zırhla çekiyoruz, içine takıyoruz.
Bu kadar.
Evet.
Buradan Bursa İskendercilerine selam olsun. Onlar da böyle kıymadan yaparlar. Ben onu da çok severim. Ne diyoruz? Ben artık böyle yemeğe devam ediyorum. Ortaya da logoyu bırakıyorum. Yukarıdan aşağıdan sağdan soldan tıklayarak siz de bu kanala abone olmayı unutmayın.
Şeyimiz var mı kardeşim?
Dönerin fiyatı 20 lira. Belki söylemiştim ama tekrardan hatırlatayım. Böyle Karabağlar mevkinde pazar yerindeyiz. Babadan oğula tam 45 yıllık bir tezgah. Bu tezgaha gelin bulun diyorum.
Evet, evet, evet.
Hoşça kalın, mutlu kalın. İzmirsiz, dönersiz kalmayın. Ben gömmeye devam.